İçime sokma şunu ya. Ya tut şunu, ben çantamı almayacağım.
Ver anahtarı. Bir şey de becersen. Al.
Kes lan.
Anahtarı ver.
Kim?
Anahtarı. Nimet o, manyak mısın?
Elimden kaydı, gerçekten elimden kaydı. Hocam geç arkaya.
Anahtarı ver dedim sana.
Geç arkaya. Geç arkaya. Bırak anahtarı.
Aşkım ver ya.
Bırak anahtarı.
Süreceğim, ver.
Ağla bir de. Çalış.
Ananı siktim seni. Gerizekalı, kafam çok acıdı.
Kafa. <laughs> Yemin ederim çantayı yersin. Dikkat et. Korna bak.